Ayaz aslan yeğenim, taktım gözüne. Otelde patladı numara, kime ne? Dolar euro hepsi cepte, pozlar serbest. Lala gibi ağır bu ritimler best. Gece uzun, parlayalım sabah erken. İstanbul sokakları döner her köşeden. D J çaldı, kafalar yıkanır, kafam rahat. Bak bu şehir bizim derdi, tasayı bırak. Ayaz aslan yeğenim, gece bizim. Dolar euro hesapları itinayla dizdim. Otelde sabahlara dek yol aldık. Parayı bulduk, belki de çok şanslıydık. Kafamız serbest, içeriye aldık. Lüks otelde bayram, hesaplar çarptık. Dolar euro hangi para fark etmez. Ayazlı sokaklarda bambaşka hikaye. Ayaz kardeşim, doğudan esen gel. Gökte yıldızlar otel odasında mırıldanır. Dolardan bol hayallerimiz, unutma. Euro yankılanan hatıralar akla kazınır. Ayaz aslan yeğenim, gece bizim. Dolar euro hesapları itinayla dizdim. Otelde sabahlara dek yol aldık. Parayı bulduk, belki de çok şanslıydık. Çok şanslıydık. Çok şanslıydık.